Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kıvırcıklarımız çıktı. Binlerce kıvırcık çıktı. Bunlardan fazlalıkları alacağız, dağıtacağız. Paylaşım yapacağız. Görüyorsunuz binlerce kıvırcık çıktı. Evet. Böyle binlerce kıvırcık. Bunlardan büyüdükçe aralarından alacağız. Paylaşım yapacağız. Evet. Sizce burada kaç tane kıvırcık çıktı? Burada bence burada rahat bir beş bin tane kıvırcık var. Sizce kaç tane kıvırcık var burada? Evet. Görüyorsunuz. Evet. Yorumlarınızı bekliyorum. Burada kaç tane kıvırcık var?